Var mı çeken bizi? Arkadaşımız burada işte spordan gelen, duyan bir sürü insan var. Neden olmasın?
Şey olmaz, sıkıntı olmaz.
İnşallah hep beraber.
Organize konusunda evet, hep birlikte el ele verip bir şeyler yapacağız.
Seyircilerimiz sağ olsun. Hele Olimpiyat Komitesi'nden de böyle bir ödül alması bir Mardinli olarak hepimizi gurur. Bazı söyleşilerde işte ama burada bir hikayeleştirmek lazımdı. Umarım severek okuyacaksınız. Midyat'ı da göreceksiniz. Mart'a planladık. Tabii Midyat'tan geçiyor, Dara'dan geçiyor ve yine Mardin'de bitiyor.
5 konu yani turizm, gastronomi, kültür ve sağlık konusunu işledim.
Çok güzeldi hakikaten.
Kitapları içeride mi imzalayacak amca? Aydın abi yukarı saati ileri alalım mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum başkanım.
Tebrik ederim. Çok sağ olun.
Hocam. Kadir Hocam.
Efendim.
Kulüp başkanı olarak sizi seçtim.
Yarışmadan böyle fotoğraf karelerini hep kullandık. En üstte bizim işte Samsa takımımız, Midyat'a giden yolun fotoğrafı, Kızıltepe'deki işte 15 Temmuz anıtı ve çoğu Mardin'den olmak üzere.
Bozmayalım bir saniye.
Telefon evet resim mesai bitmedi.
Hayır.
Kamyonet yollasın.
Ayağına sağlık, hoş geldin. Umarım beğenerek okuyacaksın.
Tabii. Aynen. Mahallesi.